Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. Cuma suresinden bir ayet veriyor ve onunla ilgili hadis-i şerifi aktaracak. Kavluhu Teala. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Ve âkharîne minhum lemma yelhakû bihim. O peygamberi Allah ümmi Araplardan başka bütün ümmetlere de gönderdi ki onlar henüz bunlara ulaşmadılar. Ee, ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle kunna culusen inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Peygamber Efendimizin huzurunda e, oturuyorduk. Fe unzilet aleyhi suratul cumuati ve ona Cuma suresi nazil olmuştu. Ve âkharîne minhum lemma yelhakû bihim. Ve bu kısım, e, bakın bu Cuma suresinde geçen ashaba erişmeyen ümmetlere de e, peygamber gönderdi kısmını okuyunca gıyle denildi ki menhum ya Resulallah, kimdir onlar? E, felem yuraci'hu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, cevap vermedi. Hatta se'ele thelâthen, e, ki soran üç defa sordu. Ve fînâ Selmanul Farisiyyü, ve içimizde de Selman-ı Farisi vardı. Vada'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedehu ala Selman. E, elini Selman'ın üzerine koydu. Sümme kâle. Sonra buyurdu ki lev kânel îmânu inde Süreyya, İman Süreyya yıldızında olsa bile le nâlehu ricalun, ona erişirdi bir takım adamlar. Ev raculun min haulâi, veya bir adam, şunlardan bir adam ona muhakkak erişir, erişirdi e, diyor. E, buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Peki geçiyoruz e, diğer e, ayet-i kerime Münafıkun suresinden. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke leresûlullah. Münafıklar senin huzuruna geldikleri zaman ya Muhammed şehadet ederiz ki hakikaten sen hiç şüphesiz Allah'ın Resulüsün derler. Allah da biliyor ki hakikaten ve hiç şüphesiz sen Allah'ın Resulüsün. Bununla beraber Allah şehadet eder ki doğrusu münafıklar kesin olarak yalancıdırlar.
An Zeyd İbni Erkam radıyallahu anhu. Evet, ondan nakledilmiş. Kale. Kuntu fi gazatin. Evet, ben bir gazvede idim. Fessemi'tu Abdullah İbne Ubey İbne Selul. Evet, onun şöyle dediğini e, duydum. Yekulu, diyordu ki la tunfiku ala men inde Rasulillahi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, onun yanındakilere harcamayın, infak etmeyin ki hatta yenfaddu min havlihi, etrafından dağılsınlar. Yenfaddu. Ve le in raca'na min indihi ilel medineti, biz onun yanından Medine'ye döndüğümüz zaman le yuhricennel e'azzu minhel ezelle, oradan izzetli olan zillette olanı kesinlikle çıkaracaktır. Ve bu sözü işittim. Fe zekertu zâlike li ammi, ve bunu amcama söyledim. O ev li Ömer veya Ömer'e söyledim. Fe zekerehu lin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Peygamber Efendimiz'e söyleyince fedeani, beni e, çağırdı. Fehaddestuhu, ve ona da aktardım, söyledim. Fe ersele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila Abdullah İbni Ubey ve ashabihi. Evet, onlara haber gönderdi. Fe geldiler. Fe halefu ma kalu. E, ve e, söylemediklerini, bu sözü demediklerine dair yemin ettiler. Halefu. Fe kezzebeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve saddakahu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam e, fekezzebeni, yani benim sözümün e, değil, e, onun onların sözünün doğru olduğunu e, düşündü. Fe esabeni e, hemmun lem yusibni misluhu kat. Yani onun benzeri bana hiç erişmemiş bir e, hem bir sıkıntı, bir dert bana geldi. Fe celestu fil beyti, evde oturdum. Fekale li ammi, ve amcam bana dedi ki ma eratte e, ila en kezzebeke Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ve mekateke. Yani sen ancak Allah Resulü'nün seni yalanlamasını sen istedin. Onun öfkesi ve sana da öfkelendi dedi. Fe enzelallahu azze ve celle, bunun üzerine Allahu Teala o ayeti inzal buyurdu. İzâ câekel münâfikûne, yani münafıklar sana geldikleri e, zaman diye başlayan o kısmı. Febe'ate ileyye Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, bana bir kimseyi gönderdi. Fekara'eha aleyye, ve o ayet bana okundu. Fekale innallâhe kad saddakake ya Zeyd.
E, muhakkak ki Allah seni doğru çıkardı, doğruladı e, buyurdu. Evet, şöyle e, bakalım bu e, a, e, hadis-i şerifin açıklaması ile ilgili Tebuk gazasında nazil olmuştur. Bu olay e, orada vaki olmuştur diyor. Yine Beni Mustalık gazası da e, denilmiştir veya Müreysi gazasıdır. E, ve e, bu münafıkların üç e, alameti, e, yani söz söylerken yalan söyler, vaat ettiği zaman sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. E, bir dava duruşma zamanında haktan ayrılırlar diye başka bir hadiste de böyle bir alamet e, gelmiş. E, ve şöyle bakalım diğer ayeti kerime. E, ve anhu, yine Zeyd bin Erkam'dan diğer ayet-i kerimeye geçmeden e, ne diyor? Fi rivayetin, bir rivayette gâle fede'ahumun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, onları çağırdı. Li yestağfire lehum, bağışlanma e, dilesinler diye. Fe levvev ru'usehum, onlar da başlarını eğdiler, başlarını büktüler diye bir ek de vermiş. Yine ve anhu radıyallahu anh, Zeyd bin Erkam'dan yine nakledilmiş. Kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, e, ondan işittim. Yekulu, şöyle diyordu. Allahümme gfir lil ensar ve li ebnâil ensar. Allah'ım ensarı ve ensarın oğullarını bağışla ve şekker ravi fi ebnai ebnail ensar. Yani ravi ensarın oğullarının oğulları, yani torunları da dedi mi yoksa demedi mi diye ravi şüphe etmiştir e, o kısımda e, diyor. Ve e, şöyle e, geliyoruz e, aşağıya Tahrim suresinden bir ayeti kerime. Kavluhu Teala Ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin haram edersin? Bu suretle kadınların hoşnutluğunu ararsın. Müteessir olma, Allah gafurdur, rahimdir. An Aişe radıyallahu anha galet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeşrebu aselen inde Zeynep binti Cahş. Evet, onun yanında bal şerbeti içerdi ve yemkusu indeha e, ve onun yanında fazla kalırdı. Fe vata'atu ene ve Hafsa an eyyetuna dehale aleyha. Ben ve Hafsa Hangimiz onun yanına girer diye ittifak ettik. E, ve dedik ki feltekul lehu, kim onun yanına girerse ona desin, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ekelte megafira, sen megafir yemişsin, yani ta, e, kokusu iyi olmayan, kötü olan bir yiyecek. İnni ecidu minke riha megafir, ben sende megafir kokusu alıyorum desin diye anlaştık. Evet, Hafsa annemizin böyle söylediği rivayet edilmiş. Kale, e, evet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki la velakinni kuntu eşrebu aselen, hayır ben e, megafir değil bal şerbeti içtim inde Zeynep, Zeynep'in yanında, Zeynep binti Cahş'ın, felen e'ude ileyhi, e, yani asla bir daha da onu içmem. Fakat e, haleftu la tuhbiri bizalike ehaden, e, ve onu da e, kimseye söyleme e, diye, yani Ayşe'ye e, söyleme e, diye ne yaptı? Yemin etti. Ve aleyhissalatü vesselam e, işte onların e, bu kıskançlıklarından bir ay mescitte ayrı bir çadırda kalmıştır. Bunu da aktarmış. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.